Ne demek yapamadın lan? Ben mazeret falan duymak istemiyorum.
Ağam inan mazeret değil. Sabah bir dolu koruma yığıldı adamın kapısına. Mübarek sanki başbakan. Gözümü bir an ayırmadım ama onca adamın arasından nasıl vurayım?
Ulan bir işi beceremedin. Neyse, zaten işi askıya aldık. Amcam memlekete dönsün, sonra operasyona devam. Sen şimdi tetikte ol.
Hiç meraklanma ağam. Bu sefer ne zaman buyurursan o anda indireceğim ırz düşmanını.
Göreceğiz bakalım. İnşallah dediğin gibi olur. Yoksa ben seni indireceğim.
Cihan. De haydi amcan bizi bekliyor.
Tamam baba, geldim.
Hayırlı sabahlar ağam, hoş geldin.
Günaydın Ahmet. Nasılsın bakalım?
Sağlığına duacıyız ağam.
Baba. Hoş geldin.
Hoş geldin yeğenim.
Hoş geldin emmoğlu. Akşam feneri nerede söndürdün? Merak ettik vallahi. Hani yol iz bilmez de kaybolursun diye telaşlandık hepimiz.
Hayırdır baba? Geleceğini haber vermedin. Kötü bir durum yok değil mi?
Akşam o kadar aradık ama ulaşamadık. Artık her neredeydiysen.
Halledecek işlerim vardı Cihan.
Oğlum. Hadi biz çıkalım. Bırakalım da baba oğul baş başa konuşsunlar.
Doğru. Yalnız kalmaları daha iyi. Ne de olsa mevzular epey derin.
Sana neyin hesabını sorsam bana bin bahane anlatıyorsun. Ben buraya mazeret dinlemeye gelmedim efendi. Sen buraya geleli ne ettin, bana onu de hele. Aşirettekiler canımızı, namusumuzu emanet ettiğimiz Boran Ağa kendi namusuna sahip çıkamadı diye ortalık yerde demediklerini bırakmıyorlar. Ben bu zamana kadar şerefim, namusum için yaşadım. Sana tertemiz adımı, soyumu, aşiretimi emanet ettim. Ama şimdi bak, ne alnımız ak, ne başımız dik, ne de aşiretin sana güveni kalmadı artık. Yapacağım bu muydu? Bunu mu hak ettim ben?
Baba çok ağır konuşuyorsun. Bir dinlesen beni.
Senin basiretsizliğin dillerde dolanırken, ağalığına, aşiretine sahip çıkamazken, sen kimsenin yüzüne bakamazken ben ne yapayım o zaman? Bunları yaşamanın da, Sana söylemenin de bana ne kadar ağır geldiğinden senin haberin var mı? En güvendiğinin sözünü tutmaması insanı nasıl yaralar bilir misin sen?
Bilirim baba. Bunu en az senin kadar iyi bilirim. Öz babamın töre için bana silah doğrulttuğu zaman öğrendim. En yakınlarım beni sırtımdan bıçaklayınca öğrendim bunu.
Ne diyorsun sen oğul? Ben sana ne zaman silah çektim?
Hükmü yerine getirsin diye yolladığım Mahmut'la oğlunu diyorum baba. Sıla'ya kalkan silah beni yaraladı. Ben ölseydim baba, yüzün yerden kalkacak mıydı?
Ben ne Mahmud'u ne de bir başkasını yolladım. Hem bunu yapacak olsam arkandan iş çevirerek yapmam ki. Açıkça derdim. Kimden korkacağım? Bak gördün mü Boran? Artık aşirette ne seni ne beni sayan ne de adam yerine koyan kalmamış. Hükmü yerine getirmek için herkes kafasına göre hareket etmeye başlamış. Artık bu başıboşluğa bir son vermek lazım. Üstüne düşeni yap. Yap da töre yerini bulsun. Herkes huzurlu bir nefes alsın.
Baba, bilmediğin şeyler oldu. İşler değişti. Sıla hamile.
Baba ben sana diyeyim. Bu konuşmadan fazla ümitlenme.
Boran bu işi bitirmek zorunda. Ben abimi tanırım. Boran beceremezse abim kendi elleriyle öldürür hepsini. Cihan, aklından gene ne tilkiler geçiyor bilmiyorum ama abimin dediklerini unutma. Bundan sonra bu işlere karışmayacaksın sen. Anladın?
Asıl senin olanlardan haberin yok. Kulaklarını kes de bir ardına at. Hakkında neler konuşuluyor bir dinle. Bebekten de, Sıla'nın yediği haltlardan da haberim var.
Ne altı baba? Hem sen bebeği nereden biliyorsun?
Sana özünü unuttun dediğimde bana kızıyorsun. Ben bu yollara neden düştüm sanıyorsun? Ortalıkta dolanan lafları taşımaya yüreğim yetmedi. Ben senin gibi kulaklarımı, yüreğimi sağır etmedim oğul.
Ne demek istiyorsan açık konuş baba.
Dediğim şu oğul, seni de, töreyi hiçe sayıp giden o kadını da, çocuğunu da istemiyorum. Ne anan ne ben bu çocuğu kabul etmiyoruz. Töreye baş kaldıranların tümü ortadan kalkacak. Sen yapamazsan ben kendi ellerimle yaparım.
Sıla karnında torununu taşıyor baba.
Torunumu taşısaydı İstanbul'a kaçmazdı.
Ne diyorsun sen baba? Dediklerini kulakların duyuyor mu?
Hem kendi dediklerimi hem binlerce kişinin dediklerini duyuyor. Ne zaman dediklerimi yaparsın, işte o zaman oğlum der, basarım bağrıma. Şimdi bundan fazlasını bekleme benden. Evet Boran, ben biletimi aldım. Bir saat sonra dönüyorum Mardin'e. Memlekete gittiğimde kendimi eve kapatacağım gene. Ta ki bana müjdeli haberi verene kadar.
Sana iyi yolculuklar baba. Bu konuşmayı burada bitirelim. Yoksa biten sadece bu konuşma olmayacak. Efendim?
Boran, nasılsın?
İyiyim. Bir şey mi oldu?
Yo. Beni almaya kaçta gelirsin diye aradım. İşlerimi ona göre ayarlayacaktım da.
Şu anda müsait değilim. Ben seni sonra ararım.